Yatınca tam gözük.
Midas'ı özel yapan genetik mutasyon kendisi için açılan sosyal medya hesabına kısa sürede yetmiş beş bin takipçi getirdi. Dört kulaklı Midas'ın sosyal medya gelirleri sokak hayvanlarına umut olacak.
Midas dört ay evvel bir arkadaşımın e, arka bahçesine baktığı kedilerden e, birinin yavrusu olarak dünyaya gelmiş altı kardeşiyle birlikte. E, arkadaşım da çok ilgileniyor kedilerle, sahiplendirmeye çalışıyor. Biz de Midas'ı sahiplendik. E, sosyal medya hesabından Midas'a çok büyük bir e, ilgi var. Genellikle yurt dışı, özellikle Latin Amerika, Brezilya, Küba, işte Arjantin, oralardan çok büyük e, ilgi görüyor. Türkiye'de pek e, bilen ve takip eden yok maalesef. Ama e, ne kadar çok takipçisi olursa, ne kadar çok adını duyurursa, e, satın alma, sahiplen e, farkındalığı yaratması, yaratmaya bir katkısı olabileceğini düşünüyorum. E, aslında sokak hayvanları için birçok şey yapıyoruz biz burada, e, mahalleli olarak da yapıyoruz. Ama e, Midas eğer böyle bir e, fon oluşturabilirse kendisine, e, kendisi kadar şanslı olmayan sokak hayvanlarına e, yardım etmek istiyoruz. E, Midas sayesinde Midas'ın kardeşleri de e, ömürlük yuvalarına kavuşabilirler diye düşünüyorum. Çok sevecen bir kedi. Aslında e, biraz oyuncu ama çok değil. Genelde sakin, uyumayı seviyor, kucakta durmayı seviyor, kucakta uyumayı seviyor. Çok insan canlısı. E, kedi sahiplenmek isteyenler ya da köpek sahiplenmek isteyenler e, sokakta yaşayan hayvanları sahiplenirlerse çok iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü her kedi çok özel, her kedi çok güzel. E, dünyalar kadar para verip bir cins almak yerine sokaktan bir kediyi sahiplen. Çünkü ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Çok iyi huylu kediler e, var sokakta ve çok özel kediler var.
Midas'ı kontrol altında tutuyoruz, sürekli bakıyoruz. Ee, Midas genetik bir mutasyon sonucu dört kulak kepçesiyle doğdu. E, fakat e, diğer dünyada da bazı örnekleri var. E, fakat Midas'ı diğerlerinden ayıran bir özellik her iki kulak kepçesinin de kulak kanalına bağlı olması. Fakat bu Midas'ın sağlığına hiçbir etkisi yok. Duyma sorunu yaşamıyor. E, aynı zamanda çenesinde de, alt mandibula dediğimiz alt çenesinde de e, bir genişleme var. Bu genişlemeye bağlı olarak da dili sürekli dışarıda. E, fakat bu da Midas'ın beslenmesine ya da e, hayati fonksiyonlarına herhangi bir engel teşkil etmiyor. Bu genetik mutasyon anne karnında şekillenen bir durum. Tamamen doğmasal olarak oluyor. Midas'ta da doğuştan gelen bir özellik bu. E, fakat dediğim gibi hiçbir şekilde duyması da bir engel teşkil etmiyor. Diğer organlarında şu an için e, kesinlikle klinik olarak bir belirti yok. E, fakat büyüme hızı olsun, e, Diğer etrafı olan ilgisi olsun. Diğer kedilerle birebir aynı özellikte. Ama devam eden süreçte de yapacağımız bazı testler olacak. İlerleyen dönemlerde Midas bir kız olduğu için üreme organları ile ilgili herhangi bir sorun var mı yok mu onlara da bakacağız. Bazı hormonlarını da kontrol edeceğiz. Ama şu anki görünen durumda hiçbir şekilde diğer kedilerden bir farkı yok. Türkiye'de bunun örnekleri yok ya da bizim bildiğimiz yok. Midas bu konuda tek. Daha önce internet üzerinden baktığımızda bazı bilimsel çalışmalarda da kontrol ettim. Yurt dışında var bazı örnekleri fakat onların da her birinde kulak kepçesi kulak kanalına bağlı değil. Midas bu konuda tek diyebilirim.
Diğer kardeşler normal, biraz farklı.
Diğer kardeşleri normal, herhangi tekir kediler. Midas aralarından özel olarak çıkmış durumda ama diğer kardeşleri de çok tatlı. Umarım onlar da güzel yuva bulurlar. Baskın bir gen değil, genetik özelliklerini aktarma ihtimali var ama